Amerika Birleşik Devletleri on, Rusya on, Çekya on sekiz, Rusya yirmi, Ukrayna iki, Rusya iki, İtalya iki, Rusya bir. Bu skorlar bir spor ligini değil, Rusya ve Batılı ülkelerin karşılıklı sınır dışı ettiği diplomat sayısını temsil ediyor. Nisan ayında birçok ülke Rusya'nın ajanlık faaliyetlerini protesto etmek için Rus diplomatları sınır dışı kararı aldı. Siyaset literatüründe uzlaşının pek yer almadığı Ruslar misilleme amacıyla bir o kadar yabancı diplomattan veya daha fazlasından ülkeyi terk etmesini istedi. Yani resmen diplomat savaşları yaşanıyor. Peki bütün bunlar ne anlama geliyor? Nisan ayı bu anlamda çok hareketli geçti. Ayın on altısında Birleşik Devletler Rus diplomatların sınır dışı edileceğini ve bazı kişi ve kurumlara yaptırım uygulanacağını açıkladı. Gerekçe olarak Rusya'nın başkanlık seçimlerine müdahalesi ve federal kurumlara düzenlenen siber saldırılar gösterildi. Rusya suçlamaları reddetti. on Amerikalı diplomatı sınır dışı kararı aldı. Ayrıca Washington Büyükelçisi Anatoly Antonov ülkeye çağrıldı. on sekiz Nisan'da da Çekya ve Rusya arasındaki diplomat savaşı başladı. Çek yetkililer bir mühimmat deposunda yaşanan patlamayla ilişkili olduğu ifade edilen on sekiz Rus diplomatı sınır dışı etme kararı aldı. Vrbetice deposunda Ekim iki bin on dörtte yaşanan olayda iki çalışan hayatını kaybetmişti. Çekya Dışişleri Bakanı Jan Hamacek yaptığı açıklamada Rus ajan Sergey Skripal'in iki bin on sekizde İngiltere'de zehirlenmesine de dikkat çekti. Patlama soruşturmasına ek olarak Rus pasaportu taşıyan ve çok ciddi suç faaliyetleri içinde bulunan Alexander Petrov ve Ruslan Boshirov isimli iki kişinin arandığını ifade etti. Prag yönetimi bu iki kişinin hem Skripal'i ve kızını zehirlediğini hem de silah depolarındaki patlamayla alakalı suçlu olduğunu düşünüyor. Tabii ki Rusya misilleme konusunda gecikmedi ve onlar da yirmi Çek diplomatın sınır dışı edileceğini açıkladı. Taraflar daha sonra elçiliklerinde aynı sayıda diplomat bulundurmayı kabul etti. Bu da Rusya'nın altmış personelini geri çağırması anlamına geliyordu. yirmi sekiz Nisan'da Moskova yönetimi Slovakya, Estonya, Letonya ve Litvanya'dan toplam yedi diplomatı persona non grata ilan etti. Bu ülkeler öncesinde Rus diplomatları sınır dışı etmişti. Burada persona non grata istenmeyen kişi anlamına geliyor. Bir ülke yabancı bir diplomatı böyle ilan ettiğinde bu kişinin dokunulmazlığı kalkıyor ve ülkeyi terk etmediği takdirde yargılanabilir ve tutuklanabilir konuma geliyor. Ertesi gün Bulgaristan bir Rus elçilik personelini sınır dışı etti. Yapılan araştırmalar sonucu sözü edilen kişinin ülkedeki silah depolarında yaşanan dört patlamayla ilişkili olduğu öne sürüldü. Diplomat savaşlarını birçok ülkede görmek mümkün. Mart sonunda da İtalya askeri casusluk yaptığı öne sürülen iki Rus diplomatı sınır dışı etmişti. Ruslar bu sefer bir İtalyanın Rusya'yı terk etmesini istemekle yetinmişti. Peki yaşananlara nasıl bir gözle bakabiliriz?
Rusya'nın geleneksel politikası zaten aynı sayıda veya daha fazla yabancı personeli misilleme olarak sınır dışı etmek. Ancak Soğuk Savaş döneminde sıkça gördüğümüz diplomatlar üzerinden yürütülen mücadelede artış olduğu gözden kaçmıyor. Bazı uzmanlar Batı'nın bu kadar kişiyi persona non grata ilan etmesinin bir sebebi olduğunu düşünüyor. Buna göre Batı, Rusya'nın faaliyetlerini yakından takip ettiği mesajını yolluyor. Rusya'nın geleneksel yöntemine devam edip misilleme yapması ise bir hata olabilir. Örneğin Çekya'da şu an Rus şirketler nükleer santral inşasına dahil edilmiyor. Öte yandan bir diplomatın sınır dışı edilip yerine başkasının geçmesi de problemli. Çünkü genelde bir ajanın yerine diplomat gönderilirken ülkesine geri dönen diplomatın yerine ise ajan yollanıyor. Sonra tekrardan yeni casusların kimliğinin belirlenmesi gerekiyor. Örneğin bu durumda Çekya için hiç avantajlı değil. Ayrıca diplomatların sınır dışı edilmesi ve elçinin geri çağrılması ayrı konular. Rusya'nın Birleşik Devletler'in hamlesinden sonra büyükelçisini istişare için çağırdığını söylemiştim. Öncelikle bir ülkenin elçisinin sınır dışı edilmesi hiç normal bir durum değil. Belki hatırlarsınız, Yunanistan'ın Atina'daki Libya Büyükelçisi'nin sınır dışı kararına Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bir büyükelçinin sınır dışı edilmesi kabul edilemez sözleriyle tepki göstermişti. Öte yandan Rusya'nın kendi elçisini ülkeye çağırması da oldukça yeni bir durum, diplomatik teamüllerde pek rastlanmıyor. Ancak bunu bir krizin habercisi olarak görmek de zor. Uzmanlar Antonov'un en kısa zamanda Washington'a döneceğini ve Biden'la Putin arasında bir görüşme gerçekleştirmek için çalışmalara başlayacağını düşünüyor. Amerika Birleşik Devletleri on, Rusya on, Çekya on sekiz, Rusya yirmi, Ukrayna iki, Rusya iki, İtalya iki, Rusya bir.